Hadi çocuklar gelin balkona gidelim, çamaşırlarımızı asalım. Olur mu?
Mama.
Hadi gelin. Hadi gidelim gelin. Balkona gidelim gelin. Hadi gelin. Gel anneciğim. Düdüt. Çabuk çamaşırlarımızı asalım. Şu perdemizi de açalım. Ay, bu kim? Cadı teyze burada da mı geldin? Git balkonumuzdan. Biz çamaşırlarımızı asacağız. Cadı teyze. Git hemen buradan.
Lütfen baba, lütfen.
Biz çamaşırlarımızı asacağız cadı teyze. Cadı gene gelmiş. Hemen perdeyi kapatıyorum anneciğim. Git sen de buradan. Evet, çamaşırlarımızı astık. Şimdi gidip ellerimizi yıkayalım. Hadi anneciğim, ellerimizi yıkayalım. Hadi çocuklar. Hadi gelin. Işığımızı da açalım. Hadi gelin. Ne var anneciğim orada? Aa, gene burada. Sen hiç bizi rahat bırakmıyorsun. Düş artık yakamızdan. Ne işin var burada? Biz ellerimizi yıkamaya geldik buraya. Ebrar'cığım kov onu. Kaç kaç geliyor çabuk. Ay. Evet, ellerimizi yıkadık değil mi anneciğim? Çok güzel oldu. Tertemiz oldu. Şimdi yemek yiyebiliriz. Ne dersin?
Mama.
Hadi gel. Gelin mutfağa gidelim. Çikolata da yiyelim. Hadi. Gel anneciğim. Hadi yürüyün bakalım mutfağa. Hadi gel. Ne oldu anneciğim? Hadi gir. Gir, ışığı açalım. Ay, buraya da gelmiş. Ne işin var orada? Hemen kapat çabuk dolabı. Onlar bizim makarnalarımız.
Karnım çok aç.
Bırak. Hemen git buradan.
Karnım çok aç.
Git buradan Ebrar. Kov, kaç. Kaç anneciğim, kaç. Çabuk git mutfaktan. Sana kapıyı açtım. Git buradan. Git.